Biliyorum, sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından. Ve arada uçurum. İnsanlar, evler. Aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım, hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen, Bayan Nihayet, sen ölümüm, kalımım. Ben artık adam olmam. Bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında, inan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki.